Mesela Rizespor'a gelmek benim için bir dönüm noktası oldu diyebilirim ama bence daha önemli bir kararım var. Kasımpaşa'da A takıma çıktığım dönemlerde A takımın bir parçası olma ihtimalim oldu. A, e, sözleşme imzalayıp sürekli orada kalabileceğim, belki kiralık gidecektim, oraları bilemem ama dönemde biz oradan ayrılıp üçüncü Lige Aksaray'a dönmeyi tercih ettik. Oradan oynayarak yükselmeyi tercih ettik.
Bayağı bir ciddi bir kararmış.
Evet, bayağı da riskli bir karardı açıkçası ama kendimize güvendik. Yani şu an onu başaramasaydım bunu diyemezdim belki ama Aksaray'da oynayıp yükseldiğim için o kararıma dönüm noktası olduğunu diyebilirim.
Kaç yaşındaydın o dönemde ta?
on dokuz yaşında falan olmam lazım. Bir yere kiralık gideyim, döneyim, bir daha kiralık gideyim bir sonraki sene. Hep böyle kiralık git gel durumuna düşmek de istemedik.
Hı hı.
Ve bu konuda garantiye gitmek istedik. Oynayabileceğimize güvendik, gelişebileceğimize güvendik.
Nitekim öyle de olmuş.
Evet, öyle olduğu için şu an gülerek anlatıyorum.
<laughs> Ama o zaman zor olmuştur İstanbul'u bırakmak. Burada doğup büyümüşsün çünkü.
Ya çok zor oldu. Ben evet ailemden de ilk defa orada uzun süre kopmuştum.
Tek başına yerleştin oraya.
Tek başıma oraya gittim. Oradaki anılarım da hep güzel bir şekilde kaldı bende. Hala oradaki insanlarla, kulübün içinden, kulübün dışından, taraftarla falan hala görüşürüm. Ee, çok sevdiğim insanlar var. Bana çok şey kattılar yani.